Uyusun o. En iyisi uyuması.
Ben eve gideyim ha. Artık duramayayım. Vurup kafayı yatacağım. Sabaha gelirim döneriz Antep'e.
Bir görecektin hallarını Ezo. Serçeler gibi cıvıldaşıylardı. Öyle mutlulardı ki. O söylüyor bu gülüyor. Öbürü söylüyor o gülüyor. Sabah da o sevinçten fırladı gitti Bilal'in yanına. İnsan, bileyim, sevdalı oldu mu bir deli cesareti gelir. Kurşun murşun değmez sanır. Kendi gibi sanıyor herkesi. Yüzü gülüydü. Ah böyle konuşuyordu. Bir anda. Bir anda gitti Ezo. Bir anda gitti.
Ben gelmeyeceğim abla. Ali'min yakında olacağım.
Olmaz. Bak iyice fena olursun. Bırakmam seni.
Daha fena nasıl olacağım ki abla? Bırakın.
Buralarda kalamazsın Meryem. Eziyet etme kendine. Gel götürek seni. Bak Ezo'nun dükkanı da bizim orada. Oyalanırsın kızlarla.
Yok, gelirim sonra ağam.
İlk günden bırakmayayım Ali'mi kara topraklarda bir başına. O beni bekliyordur şimdi.
Gidin siz. Ben bırakmam onu. Hadi bakalım. Mezarlığa giderik. Sonra getiririm bizde yatar.
Emine abla gözünü ayırma ha.
Ayırır mıyım?